Bir kişi ama üç kişi. Aynen. Bir kişi aklına gelemez. Yere vurmuşlar ya kanka.
Mehmet ne oldu dayı? Mehmet.
Tamam mı?
Mehmet elinde indi biraz. Bak iniyor.
Ahmet bırak da indireyim şunu.
Ne indireceğiz?
Evdekiler görmesin.
Tamam. Tamam indir dayı.
Lan Ahmet gel bir dakika gel.
Bu adam biliyor musun?
Heh.
Bu adamın ne yaptığını biliyor.
Bana bak lan.
Bana bakın durun.
Düştüm diyeyim lan.
Tabii ev düştüm de.
Yere düştüm he.
Tabii evdekiler öyle söylüyor.
Tamam biz de öyleyiz. Aramızdayız.
Araba önüme girdi, ben de yere düştüm.
İyi yalan vurmuşsun dayı hemen.
Başka çaresi yok. Bana bak. Şimdi desem babam kötü olacak.
Tabii.
Vuracak babam.
Başı belaya girecek dayı.
Kötü olacak.
Babası eski kabadayılardan zamanında kendini bıçaklamış değil mi dayı? Dayı.
Ay da buna sağlam ya.
Fırlamasın abi sen var ya. <laughs> Harbi fırlamasın oğlum sen.
Evet icap eder mi? Oğlum dayak yiyorsun eve hemen yalan da hazırlıyorsun lan. Erkek sen erkek gibi dayak yedin de.
Tamam dövdüler diyor, anlamıyorum. He vurdular.
Demiyorsun diyor ki düştüm diyor.
Yo yedik işte, bir kere yedik işte.
Taş yiyorsun dayı senin gibi bir adam ya.
Ben de ona şaşırdım ha. Vallahi şaşırdım. Lan benim gibi bir adam bir pazarın içine dövdüler.
Ya hiç söyleme dayı ya. Bir de Mersin çocuğusun emmi ya.
Benim gibi adam ha. Bir de amına koyayım Mersin çocuğuyum. Ben burada dayak yedim ha.
Hiç söyleme dayı ya. Dayı alışkınsın dayak yemeye değil mi dayı? Mehmet.
Bir askere dayak yedi, bir de şimdi.